Kanguruların üç vajinası olduğunu ve bu sayede sürekli hamile olduklarını biliyor muydunuz? Bunlardan yan kısımlarda bulunan iki tanesi spermin yukarı gitmesini sağlıyor. Ortadaki vajina ise kanguru bebeğin doğması için. Peki kanguruların doğduklarında bir kuru fasulye tanesi büyüklüğünde olduğunu biliyor muydunuz? Yani genelde iki santim uzunluğunda ve bir gramdan az doğarlar. Dolayısıyla kangurular için doğum sancısı ve ağrısı gibi bir şey yok. Diğer ilginç bir özellik ise kanguru isterse embriyonun gelişimini durdurabilir ve gerektiği veya istediği zaman yeniden başlatabilir. Kanguruların doğacak çocuklarının cinsiyetine karar verebildiklerini biliyor muydunuz? Kangurular aynı anda üç bebek kanguruya birden bakabilirler. Biri keseden yeni çıkmış olan yavru, diğeri kesedeki ve öteki de embriyo halindeki kanguru. Peki kanguruların her bebeğine ayrı süt yaptığını biliyor muydunuz? Hangi yavrusuna ne kadar kalori vermesi gerektiğini bilir ve ona göre sütünü özel olarak üretir. Kanguruların hamilelikleri sadece otuz gün sürer. Genelde yılda bir kere doğum yaparlar. Kangurular yukarı doğru iki metre, ileriye doğru ise sekiz metreye kadar sıçrayabilirler. Kanguruların bütün dünya dillerinde aşağı yukarı kanguru şeklinde telaffuz edildiğini biliyor muydunuz? Kanguru ismi aslında basit bir yanlış anlaşmadan doğmuştur. Şöyle, Kaptan Cook Avustralya kıtasını keşfederken kesesinde yavrusunu taşıyan garip bir hayvan görür ve rehberliğini yapan aborijine bu hayvanın ne olduğunu sorar. Aborijin, kanguru şeklinde cevap verir. Kaptan Cook da bu ilginç hayvanın adını kanguru olarak defterine yazar ve bu böylece bütün dünyaya yayılır. Ama aslında kanguru kelimesi aborijin dilinde bilmiyorum anlamına geliyor.